El Bebek Gül Bebek Derneği'nin prematüre bebek anneleri ve babaları için hazırladığı eğitim serisinin birinci videosuna hoş geldiniz. Konuğumuz Profesör Doktor İpek Akman. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocamız neonatolog ve aynı zamanda da yüksek riskli bebek uzmanı. Bugün el kadar bebeklerimizi sizlere emanet ederek hastanelerde bırakıyoruz. Biz anne babalar için gayet zor bir süreç aslında bu. Ama onlara çok iyi baktığınızı biliyoruz ve bunlardan dolayı sizin nezdinizde bütün hekimlerimize ve sağlık çalışanlarımıza çok teşekkür ederiz. Biz prematüre aileleri için aslında bu süreç biraz korkutucu, endişe verici şekilde geçiyor. Özellikle duyduğumuz ve bizi telaşlandıran bir hastanede bebeğimizin enfeksiyon geçirme ihtimali var. Hangi bebekler enfeksiyon açısından daha risklidir acaba?
Çok haklısınız. Biz de enfeksiyon konusunda çok hassasız. Çünkü çok riskli bir hasta grubuyla uğraşıyoruz. Prematüre bebekler veya miadında doğsa bile belirli riskli olan bebekler enfeksiyonlara daha yatkın oluyorlar. Enfeksiyon için hangi bebekler daha yüksek risklidir diye düşünecek olursak, başta prematüre bebekleri ve düşük doğum ağırlıklı bebekleri saymamız gerekir. Çünkü prematüre bebekler bağışıklık sistemleri gelişimini tamamlamadan doğdukları için enfeksiyonlarla mücadelede zayıf düşebilirler ve bir virüs ya da bakteri kaptıklarında çok daha ağır geçirme riskine sahiptirler. Bunun dışında düşük doğum ağırlıklı bebeklerde de benzer şekilde enfeksiyon oranları çok yüksek olmaktadır. Bebeğin doğum ağırlığı 1500 gramın altındaysa hem enfeksiyonu daha sık geçirir hem de enfeksiyona bağlı kaybedilme veya enfeksiyonun sonucu işte menenjit gibi bir takım komplikasyonların gelişme ihtimali daha yüksek olmaktadır. İkinci riskli grup olarak da annesinde ateş, annesinde bir enfeksiyon olup doğan bebekleri sayabiliriz. Çünkü annedeki enfeksiyonlar bebeğe rahim içerisinde bulaşarak bebeğin enfeksiyonla doğmasına, doğar doğmaz solunum sıkıntısı yaşamasına yol açabilir. Diğer bir grup bebek ise doğum anında hemen nefesini alamayarak canlandırma gerektiren bebeklerdir. Bu bebeklerde de ne kadar steril teknikle çalışırsanız çalışın bazen enfeksiyonlar görülebilmektedir. Bir diğer grup ise yeniden yoğun bakıma yatıp invazif girişimler geçiren bebeklerdir. Yani kateter takılması, solunum cihazına bağlanması gibi bir takım işlemler geçirdiğinde bebekler ne kadar yani enfeksiyon kontrol önlemleri alınsa bile Bir cilt bütünlüğünün bozulması vesaire gibi bir takım işlemler uygulandığı için bu bebeklerimizi de enfeksiyon açısından yakın takip etmekteyiz ve en ufak bir şüphede gerekli önlemleri ve tedavileri yapmaktayız. Enfeksiyon açısından riskli bir diğer grup ise anne sütü alamayan bebeklerdir. Çünkü anne sütü sadece bir besin değildir. Anne sütünün içerisinde bağışıklığı kuvvetlendirici antikorlar ve hücreler bulunur. Özellikle doğumdan sonraki ilk 2-3 gün salgılanan kolostrum adını verdiğimiz süt adeta bir aşı görevini görür ve bebeğin bağışıklığını kuvvetlendirir. Özellikle prematüre bebeklerimizde nekrotizan enterokolit dediğimiz bir bağırsak sistemi enfeksiyonu vardır. Anne sütüyle beslenen bebeklerde nekrotizan enterokolit son derece daha düşük oranda görülmektedir. Bu açıdan biz annelerimize sütün önemini bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Eğer bebekleri prematüre dahi olsa, bebeklerinden uzak bile olsalar mutlaka sütlerini sağıp üniteye getirmelerini istiyoruz. Bu şekilde bebeklerinin bağışıklığını kuvvetlendirerek enfeksiyonlara karşı önlem almış olacaklardır. Biz tabii bu kadar riskleri söylüyoruz ama annelerimizi babalarımızı da korkutmak istemem. Hastanelerimizde enfeksiyon kontrol komiteleri var. Bu konuda çalışan enfeksiyon uzmanları ve özel eğitim almış sertifikalı hemşirelerimiz var. Ve bütün enfeksiyonları çok yakın takip ediyorlar. Dönemsel olarak hem velileri hem sağlık personellerini eğitiyorlar ve güncel veriler ışığında enfeksiyonları en düşük seviyede tutmaya çalışıyorlar.
Çok güzel. Biz de o yüzden sevgili anne babalarımıza üniteye girerken mutlaka kendilerine gösterildiği şekilde ellerini yıkamalarını, bütün hijyen önlemlerini almalarını ve ünitenin kurallarına uymalarını rica ediyoruz. Her zaman hatırlatıyoruz. Peki hocam, bir de bir şey duyuluyor. Kan zehirlenmesi, sepsis diye. Bununla ilgili bize biraz bilgi verebilir misiniz? Nedir sepsis acaba?
Bu kan dolaşımı enfeksiyonu aslında bebeklerde bağışıklık sistemi güçlü olmadığı için bebek enfeksiyonu lokalize edemez ve bakteriler bebeğin kan dolaşımında dolaşarak çeşitli organlara yerleşebilirler. Buna biz sepsis diyoruz. Kan kültürü aldığımızda o hastalığın tanısını koyabiliyoruz. Ama tabii ki biz çeşitli bulgular olduğunda bundan şüpheleniyoruz. Eğer bebekte bir ısı düzensizliği olmuşsa, yani ateşi yükselmiş olabilir ya da vücut ısısı düşmüş olabilir, bebeğin rengi bozulabilir, solunumla ilgili sıkıntıları olabilir, beslenmeyle ilgili sıkıntılar olabilir, kusma, ishal gibi. Bu tip bir bulgular oluştuğunda biz hemen kan dolaşımı enfeksiyonu yani sepsisten şüpheleniriz ve bebeği laboratuvar tetkikleriyle incelemeye alırız ve kan kültürü alırız. Fakat hiç zaman kaybetmeyiz çünkü bu ölümcül olabilecek bir durumdur. Antibiyotiğini de başlarız ve bu şeyle Enfeksiyonla mücadele ederiz. Bunun olmaması için de demin saydığımız tüm önlemler alınmaktadır ünitelerimizde. Ama tabii ki risk faktörü olan bebekleri ve ünitede uzun yatan bebekleri bu enfeksiyon açısından da periyodik olarak taramaktayız.
Çok teşekkür ederiz bütün emekleriniz için. Hocam idrar yolu enfeksiyonları, biz taburculuk sonrası tabii aileler olarak da karşılaşıyoruz bunlarla. Herhalde idrar yolu enfeksiyonu <laughs> geçirmeyen çok az bebek ya da çocuk vardır. Ünitede de bunlar oluyor mu yoksa daha çok taburculuk sonrası mı karşılaşıyoruz?
Evet. Evet. Aslında idrar yolu enfeksiyonları dediğiniz gibi oldukça sık. 100 bebekten birinde görülüyor ve erkek bebeklerde daha sık oranda görülüyor. Eğer bir anatomik problem varsa bu gebelik takipleri sırasında tespit edilebiliyor. İşte bebeğin böbreklerinde ve idrar toplayıcı sistemlerinde bir genişleme şeklinde ultrason bulgusu olabiliyor. Bu bebekleri doğum sonrası tekrar bir ultrasona alıp incelemeye alıyoruz. Çünkü riskli olduklarını biliyoruz. Bazen de gebelik takiplerinde saptanmıyor fakat bebekte işte ateş, huzursuzluk, idrarda koku, uzamış sarılık gibi bir takım bulgular oluyor. O nedenle biz idrar tahlili ve idrar kültürü alıyoruz ve orada enfeksiyonu tespit edebiliyoruz. Bu durumda da bebeğin mutlaka ultrasonunu yaparak mesanesini ve böbreklerini görüntülüyoruz ve bir anatomik problem var mı bunu araştırıyoruz. Çünkü anatomik bir problem varsa bebeklerde idrar yolu enfeksiyonları daha sık görülmektedir. Bir de erkek bebekler sünnet olurlarsa idrar yolu enfeksiyonu riski azalır. Biz normalde sünneti ailelerin kararına bırakıyoruz. Ama bebeklikte idrar yolu enfeksiyonu geçirmişse o zaman sünnetini erken olmasını öneriyoruz ki tekrarlama riski düşsün diye. Özellikle ateşli idrar yolu enfeksiyonlarını önemsiyoruz. Çünkü bebek ateşli bir idrar yolu enfeksiyonu geçirirse böbreklerinde skar dokusu oluşabiliyor ve ileriki yaşlarında tansiyon yüksekliğini, yani erişkin hayatta tansiyon hastası olma riski artabiliyor. Bu bakımdan bebeklikteki idrar yolu enfeksiyonlarını önemsiyoruz. Mutlaka araştırıyoruz.
Taburculuk sonrası anneler ne yapabilirler idrar yolları enfeksiyonundan bebeklerini korumak için?
Yani hijyene dikkat etsinler, alt temizliğini yıkayarak yapsınlar. Sık alt değişimi önemli. Ama tuvalet eğitimi olmayan bir bebekte tabii çok kolay değil bunlar. Şüphelendikleri noktada da hekimlerine başvursunlar.
Hocam çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Peki biz yeni doğan bebeklerimizi, prematürelerimizi enfeksiyondan korumak için neler yapmalıyız?
Öncelikle annelerin takipleri önemli. Çünkü anne sağlıklı olmalı ki bebeği de sağlıklı olsun. Yani hamilelik sırasında annelerimiz düzenli olarak gebelik takiplerine gitmelidirler. Ve kadın doğum hekimlerinin önerilerine uymaları gerekir. Eğer bir enfeksiyonları varsa bunun erken tanısı ve tedavisi son derece önemlidir. Çünkü biliyoruz ki annedeki enfeksiyon bazen erken doğumu da tetikleyebiliyor veya miadında doğmuş bir bebeğin enfeksiyonla doğmasına yol açıyor. Bu nedenle annelerimiz sağlıklarına dikkat etsinler ve enfeksiyonlardan korumaya çalışsınlar. İkinci olarak doğumu uygun ortamda yapsınlar. Yani bebeğin göbek kordonu kesilirken mutlaka steril teknikle göbek kordonunun kesilmesi gerekiyor. Eğer bu noktada bebek mikrop alırsa kan dolaşımı enfeksiyonu, göbek kordonunda iltihaplanma gibi önemli riskler oluşuyor. Hatta eğer annenin tetanoz aşısı yoksa bebekte yeni doğan tetanozu bile görülebiliyor. Bu açıdan doğum şartları çok önemli ve ülkemizde yeni gebelik takipleri sırasında tetanoz aşılaması da var. Bu konuyu da ben önemsiyorum. Çünkü bazen erişkinler 10 yılda bir tetanoz aşısı olmayı ihmal edebiliyorlar ve tetanoz açısından da gebelerimizi bilgilendirmemiz gerekir. Gebelik sırasında tetanoz aşısı olmalarında bir sakınca yok ve doğum şartlarının da uygun ortamda yapılması, doktor ve ebe hemşire tarafından yardım edilmesi son derece önemli. Bunun dışında annelerimiz ne yapabilir? Emzirme. Anne sütü muhteşem bir gıda ve bağışıklık sistemimizi güçlendiriyor. Bu bakımdan her bebeğin anne sütü almak hakkıdır. Her annenin de bebeğini emzirme hakkı vardır. Bu konuda gebelik döneminde başlayan, doğum yapılan hastanede süren ve sonrasında da bizim kontrolümüzde olan emzirme eğitimleri ve annelerimizin desteklenmesi çok önemlidir. Dünya Sağlık Örgütü hemen ilk bir saat içerisinde emzirmenin başlamasını öneriyor ve bebek 2 yaşına kadar gelene kadar da emzirmenin sürdürülmesi bebeğin sağlığı açısından çok önemli. Annelerin sağlığı açısından da emzirmenin sayısız avantajı var. Bu konuya dikkat etsinler. Bunun dışında el yıkama. Şimdi el yıkama basit gibi görülüyor. Bu Covid pandemisi aslında herkese öğretti. Ellerimizi mutlaka yani sık sık, hani biz ünitede tabii her bebek geçerken annelerimiz de bebeklerine dokunmadan önce mutlaka ellerini su ve sabunla 20 saniye güzelce yıkasınlar. Çünkü dış ortamdaki bakteriler bebeklerine bulaşabilir. Ellerin hijyeni son derece önemli.
Bunun dışında kalabalık ortamlara girme. Bu da enfeksiyon riskini artırıyor. Özellikle solunumsal enfeksiyonlar insandan insana bulaşıyor. Damlacık yöntemiyle ya da solunum patojenleri solunumsal iletiyle bulaşabiliyor. Özellikle virüsler, RSV virüsü, influenza virüsü gibi çeşitli virüsler, solunum virüsleri kış aylarında bebeklere bulaşabiliyor. Kalabalık ortamlara girmeyi önermiyoruz bu nedenle. Bebekler sigara dumanına maruz kalmamalı. Bu da bebeklerin solunum enfeksiyonlarına yatkınlığını arttırıyor. Kesinlikle sigara dumanından uzak olması gerekiyor. Bunun dışında aşıların düzenli yaptırılması, yani prematüre bebeklere de miadında doğmuş bebekler gibi her ay düzenli olarak aşılarını yaptırmalıyız. Bebeği küçük olan anne babalar, bebek 6 aydan önce grip aşılaması olamayacağı için kış döneminde grip aşılarını olurlarsa kendilerini koruyarak bebeğe de virüs bulaşmasını engelleyeceklerdir. Bu şekilde hani aşılamaya da ayrıca önem vermek gerekir diye özetleyebilirim.
Harika. Hocam bir de abisi ablası okula giden bebekler var eve geldikleri zaman. Bazen tabii onlarla sıkı fıkı olunmak da istenebiliyor. Evet. Oradaki önerileriniz ne olur acaba?
Tabii yuvaya giden çocuklarda her ay bir enfeksiyon olması bekleniyor. Çünkü çocuklar tabii hijyen önlemlerine çok uyamadıkları için birbirlerine virüs bulaştırabiliyorlar. O virüs eve geldiğinde tabii ki başta kardeş olmak üzere anne baba herkese bulaşabiliyor. Öyle bir durumda mümkün olduğunca bebekle kardeşi uzak tutmak gerekiyor. Bu tabii her zaman mümkün olmuyor. Yuvaya giden kardeşi olmak bir risktir zaten <laughs> bizim açımızdan. Aileleri hani bu konuda uyarıyoruz ama hani pratikte çok başarılı olunabiliyor mu? Maalesef pek olunamıyor. Onu da söylemek gerekir.
Hocam bahsettiniz, Covid pandemisi bize çok şeyler öğretti. Evet, özellikle hijyen konusunda. Bir de neyse ki aşılar var Covid ile ilgili. Çok tereddütlü olan gebelerimiz ya da yeni doğum yapmış annelerimiz var. Acaba aşı olmalı mıyım yoksa bu bana ya da bebeğime zarar verir mi diye. Bu konuyla ilgili siz literatürü de çok iyi takip eden bir hekim olarak ne öneriyorsunuz acaba?
Evet. Şimdi Covid tabii ki erişkinler için riskli bir enfeksiyon. Özellikle aşısız erişkinler için. Biliyoruz ki 65 yaş üstü bunu ağır geçiyor. Bir de gebelikte bu enfeksiyon daha ağır geçiyor. Onu biliyoruz. Hem annenin sağlığı açısından riskli hem de erken doğum riski artıyor. Bu bakımdan Dünya Sağlık Örgütü gebelerin de aşılanmasını öneriyor. Çünkü hep annelerimiz korkar, hani bebeğime zarar olur mu diye. Tam tersi gebelikte aşılama olduğunda hem anne korunmuş oluyor hem de annenin oluşturduğu antikorlar bebeği korumuş oluyor.
Bizim Türk Neonatoloji Derneği'nin yaptığı bir çalışmamızda gebelikte COVID geçiren annelerin %3'ünün bebeğine enfeksiyonun bulaştığını da tespit etmiştik. Yani çok yüksek bir oran değil ama tabii sizin başınıza geldiğinde oldukça istenmeyen bir durum. Bu bakımdan gebelikte aşılamayı biz öneriyoruz. Bana emzirme dönemini de çok soruyorlar. Gebelikte aşılanamamış anneler doğum yaptıktan sonra mutlaka aşılansınlar. Çünkü verdiğimiz aşı, ülkemizde iki tip aşı var biliyorsunuz. Sinovac inaktif bir aşı, BioNTech aşısı ise mRNA aşısı. İkisi de canlı virüs içermiyor. Bu nedenle hani aşı olup COVID olma ihtimali yok, bebeğe bulaştırma ihtimali yok. Bu bakımdan emziren anneler de mutlaka aşılarını olsunlar. Kendi oluşturdukları antikorlar sütlerine geçerek bebeklerini korur. Yani hem kendileri için hem bebekleri için olumlu bir şey olmuş olacaktır.
Yani hem hamilelere hem de emziren annelere öneriyorsunuz. Peki, çok teşekkürler. Hocam en son sorumuz da sizin özel alanınızdan olsun. Riskli bebek izlemi ne demek? Erken müdahale programları hazırladığınızı ve yönettiğinizi biliyorum. Bunların faydası nedir? Bütün bebeklerin böyle bir programa katılması gerekli midir? Bu konudaki önerilerinizi rica edebilir miyim?
Riskli bebekler doğum öncesi, doğum sırası ya da doğumdan sonra risk taşıyan bebeklerdir. Bu bebekleri nörogelişim açısından yakın takip etmemiz gerekir. Bebekler yoğun bakımdan taburcu olur olmaz yeni doğan uzmanlarının kontrolünde erken müdahale programlarına başvurmalıdırlar. Erken müdahale programlarında yeni doğan uzmanı, çocuk nörolojisi uzmanı, çocuk gelişimi uzmanı, çocuk fizyoterapisti, dil ve konuşma terapisti bulunur ve bu kişiler bebeği bir ekip olarak takip ederler ve bebeğin çeşitli gelişimsel taramalara tabi tutarak ihtiyaçları doğrultusunda bir programa alırlar. Ve eğer bebekte bir risk varsa bebeğin riskini minimuma indirmek ve kendi potansiyelini optimum seviyeye getirmek için bir ekip olarak çalışırlar. Biliyoruz ki bebeklerin beyinlerinde bir plastisite özelliği vardır. Yani bebeğin bu geçirdiği risklerden dolayı beyninde bir hasar oluşmuşsa bunu onarma ihtimali erken süt çocukluğu döneminde daha yüksektir. Bu açıdan bu kritik dönemi kaçırmamak ve en kısa sürede erken müdahale programına başvurmak gerekir.
Hocam katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim davet için.
Profesör Doktor İpek Akman hocamızla birlikteydik. El Bebek Gül Bebek Derneği olarak bütün prematüre anne babaları adına bu yayınımıza katıldığı için kendisine çok çok teşekkür ederiz. Size de sağlıklı günler diliyoruz.